Ben bir duble pide yedim arkadaşlar.
Bir buçuk kıymalı kaşarlı yedim.
Ben ben de bir
Bekle ayran.
Kola içtim.
duble yedim. Hem de kıymalı yumurtalıydı.
Hakan abi ağlayarak dostlara ısmarlattı hepsini.
<laughs> Hakan ne ağladın ama ya vallahi billahi.
<laughs> Vallahi ya. Yemek de yemek diye.
Abi peçete de taşıyorum yanımda ya.
<laughs> Ağlıyoruz sürekli. Olsun, karnımız doydu. Yoldayız.
Karnımız tok, sırtımız pek.
Aynen öyle.
Hedefimiz Ali Ağa.
Şimdi Foça Yeni Foça arasındaki sahil yolunu kullanarak Ali Ağa'ya doğru devam ediyoruz. Çok virajlı ve çok eğlenceli bir yoldur burası. Gene motor efekti veriyorum size ve yatıyoruz viraja doğru.
Yatıyoruz, yatıyoruz, yatıyoruz.
Yattık, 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 yat, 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 azıcık kaldır. Heh, kaldır, kaldır, yat, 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 yat.
Daldır çek, daldır, daldır, bak bak.
Çekiyorum zaten bak, al, al, al sana dağ.
Ha.
Al sana deniz.
Deniz. Hakan abi.
Bu da Hakan.
Al sana kaptan.
Bu da ben, bu da ben. Asla <laughs> patladık, haberin olsun. <laughs> Laptop almayı unutmuşuz.
Aha bu da ben. Soldaki manzaraya ve adalara dikkat edelim. Ama araya dağlar girdi. Aramızda dağlar. Yapma yapma. Ya buranın doğaları, doğaları, doğaları yalnız. <laughs> Abi şu direği kessene sen şuradan. Ne? Buranın doğası çok harika ya. Solda aşağıda jumping var, çadır jumping. Bak buraya da çadır kurulabilir ha.
Burada çadır bırak.